Mücadelenin ardından Michy Batshuayi ile birlikteyiz.
Après,
Son dakika golleri her zaman çok güzeldir. Özellikle galibiyet geldiği zaman kendisine teşekkür ediyoruz.
donc c'est parfait. Et surtout quand on est vainqueur, on te remercie beaucoup que tu as marqué le but
Galibiyet golünü de attı. Neler söylemek ister? Çok zor bir maçtı. 7 gol atıldı ve kazanan biziz.
7 buts au total et on a gagné.
Je suis venu pour ça, non?
Bunun için geldim zaten, gol atmak için geldim, değil mi?
Non, mais c'est sûr que ça fait plaisir parce que voilà, le dernier match en Europa League, il n'était pas bon de ma part, j'étais déçu. Et voilà, de faire gagner l'équipe comme ça, c'est vraiment bien, c'est important. Et voilà, ça donne de la force à tout le monde et de la confiance. Et c'est très important, surtout devant nos supporters. Ça fait du bien, énormément plaisir.
Tabii ki keyif veriyor. Özellikle kendi açımdan çok keyifli. Çünkü geçen maç oynadığımız Europa Lig maçında kendimi çok iyi bulmuyordum. Ancak burada tabii ki takım olarak kazandık ve bu tabii ki güven veriyor ve sadece keyif duyuyorum bu durumdan dolayı da.
Ben özellikle son dakika golünü sormak istiyorum.
Moi, surtout dernière minute, donc le but, qu'est-ce que ça fait ressentir donc un attaquant surtout
Ne hissettiriyor kendisi için? Bir forvet için özellikle galibiyeti getirdiği zaman ne hissettiriyor son dakika golü?
qu'on a gagné avec ce but-là de dernière minute.
Je sais pas expliquer, mais c'est le flair d'attaquant. Je sens que la balle, elle va tomber là. Donc, j'ai juste senti que la balle allait tomber là. Et voilà, et la balle est partie dans le goal. Donc, c'était un moment incroyable. Mais voilà, c'est juste l'instinct du buteur, le flair. Quand tu vois que tout le monde est devant, moi, je reste derrière, je traîne. Et je suis sûr que la balle, elle passe.
Tabii ki hani bilmiyorum tam olarak ne hissettiğini ancak sadece o bir hissiyat ve o topun oraya gideceğini hissediyorum, biliyorum ve onun göre de topu oraya doğru atıyorum. İnanılmaz bir şey. Yani kader bu. Hani diyecek bir şey yok.
Messi.
Thank you.
Yunus ne maçtı desek herhalde yeridir. 7 gollü bir maç. Senin de harika bir golün var. Messi vari gol olarak da geçti, Twitter'da gördüm. Galibiyet için neler söylersin? Muazzam bir gol attın tabii ki.
Vallahi bunu her hafta söylüyorum. Takımımla gurur duyuyorum gerçekten. Müthiş mücadele. Maçın son anına kadar müthiş mücadele ederek kazanmayı bildik. Yani maçı nasıl bırakmadıysak şampiyonluğu da öyle bırakmayacağız. Allah'ın izniyle sezon sonu şampiyon olmak istiyoruz. Maç içinde ya istediğim tabii ki talihsiz goller yedik ama sonuçta kazanmayı bildik. Takım arkadaşlarımı kutluyorum. İnşallah bütün kupaları talibiz. Avrupa, Lig, kupa maç, Ziraat Türkiye Kupası. Hepsi de talibiz. Allah'ın izniyle kazanarak devam etmek istiyoruz. Namağlubiz. Bizim için gurur verici. İnşallah böyle devam etmek istiyoruz.
Az önce Michy buradaydı. O son dakika golünü sordum ona. Son dakika golü ne hissettiriyor bir futbolcu için? Özellikle galibiyet gelince.
Galatasaray'da bunları çok yaşamış biri olarak şampiyonluk golleri deriz biz bunlara. Bunları çok yaşamıştık. Allah'ın izniyle inşallah bu da şampiyonluk gollerinden bir tanesi olur. Çok merak ediyorum o koşuşumuz, kulübenin çıkışımız falan. Vallahi muhteşemdi. Tüylerimiz diken diken oldu. Sesim falan da kısıldı. Kutluyorum ya takım arkadaşlarımı. Gurur duyuyorum takımımla. İnşallah böyle devam ederiz.
Biz de sizi kutluyoruz. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Röportaja geçmeden önce kendisini çok sevdiğimi bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Avant de faire l'interview, je veux te rappeler que je t'aime beaucoup.
Gerçekten.
Vraiment.
<laughs>
Tu vas demander à C'était un match difficile, 7 buts, mais donc on est Galatasaray qui a gagné.
Çok zor bir maçtı. 7 gol var ama kazanan Galatasaray'ımız şampiyonluk yolunda önemli bir galibiyet. Tabii ki her maç olduğu gibi bu maçta öyle.
C'est très important comme victoire pour l'équipe.
Neler söylemek ister?
Tous les matchs, qu'est-ce que tu veux dire?
Ben, d'abord, je veux dire que j'ai une femme, qu'elle va être jalouse, mais que je l'aime bien. Et de l'autre côté, ben, j'étais trop content aujourd'hui. Ça, c'est des matchs que émotionnels, ça touche aux joueurs, ça touche au public et c'est trop joli.
Öncelikle şunu belirtmem gerekiyor ki bir eşim var ve bence kendisi kıskanacak. Onun haricinde tabii ki çok mutluyum. Duygusal bir maç olduğunu düşünüyorum çünkü bu maçın herkese dokunduğunu düşünüyorum. Taraftarlara, bizlere, izleyen herkese çok dokunduğunu düşünüyorum bu maçın.
Hem Michy'ye hem de Yunus'a da sormuştum, ona da sormak istiyorum, Mertens'e de.
J'ai demandé à Michy et à Yunus.
Son dakika golleri çok önemli.
Les buts de dernière minute sont très importants de temps en temps.
Zaman zaman şampiyonluğun da işareti olabiliyor aslında.
Donc c'est le signe en fait du titre l'avenir.
Belki bu da onlardan biridir.
Peut-être que c'est l'une des signes.
Çok önemli bir futbolcu olarak son dakika galibiyet golleri için ne söylemek ister?
En tant que joueur très important, qu'est-ce que tu veux dire pour les buts de dernière minute?
Ouf, c'est très tôt de parler du champion parce que comme l'année passée, Fenerbahçe, ils ont fait 90, 99 points et il faut toujours, faut tous les matchs être là. Le prochain match Kayseri d'or, ça va être très difficile. Il faut concentrer, mais qu'est-ce que je peux dire? Ben, les joueurs qui viennent de la banque, du banc, qui font encore de nouveau de la différence. Et ça fait voir que nous, on est un groupe, on n'est pas seulement un joueur. Et c'est ça qui te fait champion, c'est pas les buts, c'est les joueurs.
Açıkçası şu anda bu konuyu konuşmak için çok erken olduğunu düşünüyorum. Çünkü geçen sene baktığımız zaman <clears throat> Fenerbahçe de 99 puanda aldı. Tüm bu maçlar çok önemli. Şimdi önümüzde bir Kayseri maçı var. Çok konsantre olmamız gerekiyor. Şimdi bugün gördüğümüz gibi de hani burada 11 ilk 11 sahaya çıktığı için biz maçı kazanmadık. Sonradan giren oyuncuların katkılarıyla bunu kazandık. Ve bu da şunu gösteriyor aslında, şampiyon olmak için grup çok önemli. Sadece oyuncular değil.
Messi. <laughs> Kete selam söylüyoruz buradan. <laughs> Ve Mertens'in açıklamaları da bu şekildeyiz.